Yüzlerce Amazon satıcısı ve Amazon'a başlamak isteyen insanlarla bizzat görüşmüş biri olarak neden Amazon'da başarısız olduğunuzu beş maddede bu videoda anlatmış olacağım. Birincisi, kafanız çok karışık. Evet, doğal olarak bu işe hızlı bir şekilde başlamak istiyorsunuz. İnternete girdiniz, Amazon yazdınız, YouTube'daki, internetteki tüm bilgileri sömürdünüz, tüm videoları izlediniz. Tebrikler, Amazon'un ne olduğunu öğrenmiş olabilirsiniz fakat hala nasıl yapıldığını bilmiyorsunuz. İzlediğiniz videolarda da gördüğünüz gibi bu işi yapan herkesin kendine göre bir tarzı, kendine göre bir doğrusu bulunuyor. Sizin burada bir iş modelini seçip başlangıcı vermeniz gerekiyor. WhatsApp, Telegram, Discord gibi tüm Amazon gruplarına girdiniz. Orada istediğiniz soruları sorsanız bile size yarım yamalak bilgisiyle cevap veren arkadaşların söylediklerini kafanıza aldınız ve tüm bilgileri bir bulamaç haline getirmiş oldunuz. Fakat burada size doğru bilgileri verebilecek insanlar maalesef ki size ücretsiz bir şekilde bunları verebilecek vakti olmuyor. Bu işten para kazanan herkesin zamanı çok değerli ve bu bilgileri de bedava verecek insanlar olmuyor genellikle bunlar. Sizin kafa karışıklığınıza son verip hızlı bir şekilde bu işe başlamanız lazım. Sizin kafa karışıklığıyla kaybettiğiniz vakitte sizin önünüze geçen bir sürü Amazon satıcısı olduğunu da unutmamanız gerekiyor. İkinci maddemiz ise bu işe yeteri kadar değeri vermiyorsunuz. Belki daha önce çalıştınız ya da çalışmadınız fakat bu iş dokuz beş bir mesaili işe göre çok kolay bir iş. Baktığınızda çok daha fazla kazanç, çok daha fazla özgür bir vaktiniz olmuş oluyor burada. Fakat bunun ilk başında fazladan bir efor sarf etmelisiniz, bilgi ve tecrübe edinmelisiniz. Bu işi bir sisteme oturduktan sonra haftada bir iki gün belki sadece bilgisayarda birkaç tuşa basıyor olacaksınız ya da toptancıyla belki konuşuyor olacaksınız ve Amazon'dan paranızı çekiyor, nakit akışınızı sağlıyor olacaksınız. Baktığınızda diğer işlere göre çok daha fazla değer kazancı var burada. Yaptığınız işin, verdiğiniz değerin karşılığını çok iyi bir şekilde alabilirsiniz. Fakat genel olarak arkadaşlar bu işe yeterli değeri vermiyor ne yazık ki. Bu işin uzun süreli bir iş olduğunu, sürdürülebilir bir iş olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu bir günde zengin olacaksınız, iki günde zengin olacaksınız diye bir kaydı yok. Fakat burada ne kadar bilgi ve tecrübeliyseniz, bu işi ne kadar düzgün bir şekilde yapıyorsanız ve bu işi bir iş olduğunu ve ticaret olduğunu unutmadan devam ediyorsanız başarı kaçınılmaz oluyor. Üçüncü maddemiz ise hedeflerinizi sürekli değiştiriyorsunuz. Bu çok önemli bir konu. İnternette dropshipping'i araştırdınız, baktınız yapmaya çalıştınız olmadı. Retail arbitrajı araştırmaya başladınız. Türkiye'den ürünler göndermeye çalışıyorsunuz. O da olmadı. Ben online arbitraja döneyim. Online arbitrajda daha fazla ürün var dediniz. Bunu denediniz. Bu da olmadı. Toptancılarla görüşeyim, belki toptancılardan mal alırım dediniz. Toptancılar size cevap vermiyor. Ne yaptınız? En sonunda kendi markamı çıkartayım, Çin'den ürünleri ürettireyim, ürünleri alıp Amerika'da, İngiltere'de satarım dediniz. Orada da gümrüklü ürünler takıldı. Palet palet mal aldınız fakat hala satılmıyor diyelim. Burada baktığınızda kendiniz hariç herkese para kazandırdınız fakat siz bir iş modelinde dikiş tutturamamış oldunuz. Yapabileceğiniz iş modellerini iyi araştırmanız gerekiyor.
Hele online arbitraj, retail arbitraj gibi kolay iş modellerinde, ki bir nebze daha kolay diğer iş modellerine göre, bu işlerde bir dikiş tutturamadıysanız, bunları bir sisteme koyamadıysanız başka bir iş modeline geçmemeniz gerekiyor. Hele ki wholesale ve private label çok daha zor iş modelleri bunlara göre. Ve aynı zamanda online arbitrajı, retail arbitrajı yapamayıp bu iş modellerine geçmek istiyorsanız en baştan söylüyorum, bunları yapamayan wholesale ve private label'ı hayli hayliyle yapamayacak arkadaşlar. Burada dropshipping'i söylemiyorum bile bir iş modeli olarak. Bu genellikle zaten önerilmeyen bir iş modeli. Aynı zamanda da ben kimseye tavsiye etmiyorum bu iş modeli yapması için. Dördüncü maddemiz, Einstein'ın dediği gibi aynı şeyleri tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemek deliliktir. İşe başladınız, karlı ürünler bulmaya çalışıyorsunuz. Ürün bulamıyorum, ürünler yok diyorsunuz. Fakat burada şunu düşünmeniz gerekiyor. Ürünler bir yerde var. Bu arkadaşlar bu karlı ürünleri buluyor. Siz yanlış yerde arıyor olabilir misiniz? Yanlış tekniklerle arıyor olabilir misiniz? Kendinize sormanız gereken şeyler bunlar. Ürün bulma konusu süren bir konu. Bunu kademeli bir şekilde aşmanız gerekiyor ve farklı tekniklerde arada sırada denemeniz lazım. Tek bir teknik belki sizin için uygun olmayabilir. Burada farklılığa gitmeniz gerekecek. Şu an yaptığınız şeyden verim alamıyorsanız hedefinizi değiştirmeden planlarınızda farklılıklar yapmanız gerekiyor. Bu tabii ki iş modelinizi değiştirin demek değil. Ne anlama geliyor? Bir ürüne girdiniz, üründe fiyatlar kırılıyor. O ürüne devam etmek zorunda değilsiniz. Başka ürüne geçebilirsiniz. Bir pazar yerinde rekabet artıyor. O pazar yerinde satış yapmak zorunda değilsiniz. Burada pazar yerini ve yaptığınız iş modelini suçlamak yerine sizin tedarik yönteminizi ve kullandığınız taktikleri suçlayabilirsiniz. Bunları ilk önce çözmeniz gerekiyor. Burada genellikle düşürülen hatalardan biri, ürünleri Amazon'dan aldınız, tekrar Amazon'a sattınız. Bu Amerika'dan Kanada'ya, Amerika'dan İngiltere'ye, Amerika'dan Avustralya'ya olabilir. Yaptığınız şey diğer arkadaşlarınızla beraber aynı tedarik yöntemini kullanmak. Bir de bunun yanında marka izni, kategori izni istemeyen ungate ürünleri sattığınızı düşünelim. Yani herkesin satabileceği ve aynı zamanda Kanada, Avustralya gibi şirket gerektirmeyen pazar yerlerinde bunu satıyorsanız rekabetten yakınma gibi bir lüksünüz yok sizin maalesef. Burada kendiniz ayrışmanız gerekiyor. Aynı teknikleri kullanmak zorunda değilsiniz. Sürekli olarak bu farklılık yaratma konusuna değineceğim. Çünkü yaptığınız en büyük hatalardan biri bu. Burada aynı şeyleri yapmaya devam ederseniz aynı sonuçları göreceksiniz. Şu an bu yakınılan durumdan uzman satıcılar kesinlikle yakınmıyor. Çünkü uzman satıcılar için bir pazar yeri, bir iş modeli, bir teknik, bir tedarik yöntemi çok da önemli değil. Onlar aynı zamanda hepsini birlikte yapabiliyorlar ve biz de yine aynı şekilde bunlar için bir çözüm üretebiliyoruz. Aynı şeyi ve herkesin yaptığı şeyi yapmamıza gerek yok. Ve az önce de söylediğim gibi herkesin yaptığı şeyi yaparsanız herkesin aldığı sonuçları alırsınız. Beşinci maddemiz ise her zaman sizden daha iyi çalışan birinin olduğunu unutmayın. Bu Amazon için de geçerli, her iş için de geçerli. Bu ne demek oluyor? Bir listeye girdiniz, sizinle aynı şeyi düşünen birden fazla insan olduğunu unutmamanız gerekiyor. Sizinle aynı fiyatı kıracak, belki sizinle aynı tedarik yöntemini kullanıyor ya da sizin herkesten gizli olarak bulduğunuz bir tedarik yöntemi var. Emin olun bunu bulan da bir arkadaşın olduğunu unutmayın. Bu işte tek akıllı biz değiliz. Sürekli olarak kendini geliştirmeye çalışan, Yaptığı işe değer katmaya çalışan, bilgi ve tecrübesini yenileyen bir sürü insan var. Benim şu anda bu bilgileri size ücretsiz aktarmamın da sebebi bu. Sizleri rakip olarak görmüyorum. Aynı şekilde uzman satıcılar birbirini rakip olarak da görmez. Çünkü bir yerde bir kötü bir şey varsa bunun çözümünü üretip yeni bir işe, yeni bir sektöre, yeni bir tedarik yöntemine, yeni bir pazar yerine ve belki de yeni bir iş modeline geçebilir. Burada her zaman kendini geliştirmeye, çözüm üretmeye devam edenler kazanmaya devam edecek. Benim gözlemlediğim başarısızlık sebepleri bunlardı. Burada başarılardan çok başarısızlıklar da önemli. Çünkü bunlardan ders alıp başarılı bir sürece adım atmamız gerekiyor. Sizler de yaptığınız hataları, neden başarısız olduğunuzu ya da bir dostunuzun, bir arkadaşınızın bir başarısızlık örneği varsa bunları yorumlarda yazmanızı istiyorum. Bir dahaki videoda sağlıcakla kalın.